Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Oyun dükkanından merhaba arkadaşlar. Ben Kerem olacaktı arkadaşlar. Bugün bir yapı yaptım. E, cami. Selimiye Camii hiç benzemedi değil mi? İşte yaptım arkadaşlar. Bunu size göstereceğim. Neden uzun zamandır video gelmiyor? Buna çalışıyorum da. Aslında bu çok uzun sürmedi. Bir de şey, video şey bir sıkıntı oldu. Evet. Dışta halılar var. Halıları böyle yaptım. Hani namaz kılma yeri. Burası işte bahçesi var. E, giriş. Burada ayakkabı koyma yeri. Giriyorsunuz. Halılar yine aynı şeyler. Burası da şey hmm, hocanın, hani o da hoca söylüyor ya burada. Onun yeri burası, yeşil yaptım burayı. Hani içeride bunu Kur'an olarak düşünün. Bak dur bir daha geleyim oraya. Hani içeride ben girmiştim bir kez, Kur'an falan vardı. Ee, başka bir, buraya gidelim. Burada şey e, yükseğe çıkıyor arkadaşlar. Nereye çıktığını gösteririm birazdan. Allah Allah. Heh. <clears throat> Arkadaşlar bir de bölüm videoları da gelecek. Minecraft. Bilmiyorum kaçıncı bölüm. Evet arkadaşlar. E, burası şey hmm, minare. Evet. Şu hunileri hoparlör gibi düşündüm. Ne kadar yaratıcıyım. Haha falan. Evet. Oturaklar var. Öyle. Bir de şey yaptım arkadaşlar. Bir video paylaştım. Ya bir video paylaşmıştım. Böyle üstüne altına komut bloğu koyuyorsun. Tıklıyorsun buraya. S yazıyorsun. İngilizce'de konuşmak. Sonra ne diyeceğini istiyorsun. Ne, ne yazacaksın işte, ne yazacaksan ona yazıyorsun. Namaz vakti yazdım ben. Ama o S'yi göstermiyor ona bastığında. Sonra basınç plakası koyuyorsun. Dur şu alttaki gitsin. Ee, git hadi. Hadi ya. Heh, evet gitti. Üstüne geldiğimizde namaz vakti yazıyor. İşte böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Evet. Ee, ses Minecraft'ın sesini kaydetmedim. Ee, bugün yani videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Videoma abone olmayı. <laughs> Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ee, iyi günler, iyi oyunlar. O kadar ya. Bay bay.